Evet arkadaşlar, bugün yine Didim'deyiz. Denize sıfır niteliğinde, denize sıfır demiyorum, denize sıfır niteliğinde 8 milyon Türk lirasına bir ev tanıtmaya çalışacağız. Didim arkadaşlar. Ve yakın olduğu deniz plajdır, girilir. Arsası 380 metrekaredir. Köşe başıdır, havuzludur. Güzel bir ev, kanaatimce hiçbir şey ucuz değildir. Ancak seçenekler arasında birinci sırada potaya düşecek bir evdir demek istiyorum. Ve terastan başladık. Biz de buradan belki daha ilginizi çeker, sizi ekranda tutarız diye buradan başladık. Ve bu tarafa doğru bir git, denizi bir öp. Belediye bu yıl 30 yıldır Didim'deyim. Bu yılki kadar böyle çalışmadı. Çok iyi çalışıyor o plajlar, oralar, insanlar yüzüyor. Böyle bazen ben görüyorum karnaval havasında insanlar park ediyor, güzel güzel bir şeyler var. Bu denizde güzel ama artık yerinde görmeniz dileğiyle ve terası gösterelim. Terasın üstünde tentenimiz de var arkadaşlar. Burada insan şair olur, şiir yazar. Bakın deniz karşıda. Efendime söyleyeyim, burada yaz kış oturanlar çok var. Yani kendini seven, denize sıfır işte 100 milyon bilmem kaç milyon ev alamıyorsanız bu yeni sıfır deprem yönetmeliğine uygun yapılmış bu evden vazgeçmeyin diyorum. Ve arkadaşlar burada ne var? Aşağıda salonla ayrı mutfak var. Ancak teras burada olduğu için burada sanki evden bağımsızmış gibi bir atmosfer yaratmışlar. Yani buna oda mı desek, salon mu desek, mutfak yanında, banyo yanında, teras da orada. Yani terası var. Dilenirse hem burada yatılır, hem televizyon izlenir, hem çay kahve içilir, hem makarna yapılır, hem de deniz izlenir, hem şiir yazılır. Yani 10 elinde 10 marifet olan bir göz oda. Ve burası ocak, tencere yıkama yeri, bulaşık makinesi. Bakın burada bunlar hepsi düşünülmüş. Dolayısıyla buraya çıkarsanız inmeseniz inmezsiniz. Yani buradan da denize nazırlığımızı gösterdik. Aşağıda da deniz manzarası çok çok iyi. Her tarafta deniz, her tarafta deniz. Bu duşakabinler, eksikler, kıyıdan köşede ne kadar makyaj varsa hepsi bitmiş, anahtarı üstünde size teslim edilecek. Bunu da beyan edeyim. Ve en üst kattan başladık. İşte dediğim gibi ilginizi çeksin diye baştan başladık. Zaten alt katlarda ilginizi çekiyor. Her ne hikmetse biz içimizden öyle geldi. İlk akla gelen en doğrusudur. Ve bu da üstün bir altına indik. Üstün bir altına. Burada bir ebeveyn banyolu oda var. Burada bir oda var. Burada da bir oda var. Orada da bir banyo var. Bu odanın içinde de bir banyo var. Ve gel, gel sevgili Can. Burası oda. Bu damperli camlar var arkadaşlar. Böyle cücüt kalkıyor, iniyor. Deniz de karşıda. Deniz bir selam sabah olsun. Türkülerini söyletecek size. Ve yüzümüzü banyomuza çevirdik. Duşakabinler takılacak arkadaşlar. Bu evi daha önce de sunmuştum. Ancak ev güzel. Belki hani görmemişsiniz. Görmeyenler Görenler görmeyenlere söylesin. Tellal çıkarın, bağırın. Bu evi ihtiyacı olan alsın. Buradan da camlar, duşakabinler takılacak. Ve bu banyoyu da gösterdik. Yeni sıfır bir ev. Bizim Kuşadası'nda da denize sıfır isteyen bir abimiz var. Eski 12 yaşında bir ev var orada. Bitişik nizam 27 milyon 500. Bu da 8 milyon. Yani Allah var, bu ev bence çok çok iyi. Bu balkon diğer balkonla bu odaya ortak. Madem öyle bu odayı da gösterelim. Bu da tamamen denize nazır, bilin istedim arkadaşlar. Bu da denize nazır. Denize hakim, lebi debi bilmem ne bi, işte bu da denize nazır. Ve gel sevgili Can. İki odayı gösterdik. İkisi de denize nazır. Bir tane yukarıda gösterdik. Denize hazır. Bunu da gösterdik. Bu evin benim gibi düz adamının odası olsun. Şiir bilmez, böyle romantiklik bilmez ya. Bu böyle bu köşede dursun. Bu da üçüncü oda. Üçüncü odamızda. Bu yukarıda da bir tane vardı. Dördüncü oda. Ve yukarıda bir banyo vardı. O odanın içinde de bir banyo vardı. Burada da bir banyo var. Etti, etti, etti. Etti kaçıncı odaya? Etti bu üçüncü banyo. Üçüncü banyo. Dediğim gibi eksikler meksikler hep bitecek. Yerinde görün. Biz iyi diyoruz. Biz çok iyi diyoruz. Siz bize bakmayın arkadaşlar. Bakmayın. Bakmayın. O yüzden böyle tatlı dil çok güzeldir. Ancak herkes tatlı dillidir malını satmak için. Gelin yerinde bakın. Biz tatlı dersek siz ekşi diyebilirsiniz. Ve git evden gelmiş gibi yap. Evden gelmiş gibi yapalım. Bazen de ters yapmak lazım. Bazen de tersten esmek lazım. Şimdi eve de merhaba dedik. Çoktan demiştik. Bazen böyle geç bu tarafa babam. Çelik kapıdan merhaba dedik evimize. Merhaba dedik. Burada da 8 kapılı bir portmantomuz var. 4 kapak üstte, 4 aşağıda. Ve burada da bir banyomuz var. Bir banyomuz da burada. Bu etti 4. banyo değil mi? 4. banyomuz. Deniz ayağınızın dibinde. Efendim, yani ulaşım sorunu yok. Aracınız yoksa da ulaşımla ilgili bir sorun yok. Bu da mutfak. Yukarıda da bir mutfak vardı. Hani bağımsız bir ülke kurduk ya yukarıda. Evet. Ve burası da buzdolabı. Burası da çekmeceler, terekler, bilmem neler. Dolap gayet iyi. Çimson tezgahımız iyi. Burası da bulaşık olsun. Burası da tencere yıkama yeri. Burası ocak üstüne dablumbaz bittikten sonra daha cafcaflı olur. Ve mutfak ayrı mutfak gibi. Ayrı mutfak da buradan belki hani pencerede var. Koku moku gelmez. Dablumbaz bir şeyler var. Ama bunu da böyle yapmışlar. Belki hani istemezseniz kaldırırsınız. Bence oluşu olmayışından iyi. Ve geldik salona. Salonumuzda gösterelim. Sonra salonun önünde teras nasıldır?
Onu da gösterelim. Yani birilerinin dişi kaşınıyor ya, böyle kaşı ille laf durmuyor. Şimdi geçen biri bana ya işte Kadir kardeşim bu evi bilmem hangi kardeşim de tanıttı. O zaman böyleydi, sen böyle tanıttın. İçinde bir labirent çizmeye çalışıyordum, bunu engelle. Zaten sen her şeyi izliyorsun. Yani bu kardeşin tanıtmış, bu kardeşin, o kardeşin 5 lira demiş, ben 9 demişim. O zaman bana niye yazıyor? Fiyat değişiyor bazen. Ben mesela tanıtmışım evi 9 milyon, 9.250 olmuş kardeşim, yani kardeşim. İnsanlar, o da 9 milyona tanıtmış ya. Adam biliyor aslında. Adam benim 9 bine o evi 4 defa paylaştığımı biliyor. Biri de bir defa paylaşmış. O sonra ben 9 milyon 250'ye paylaşıyorum ya. 4 defa 9'a paylaşmışım. 4 defa 9 bine paylaşmışım. Son hali 9.250 olmuş ama arkadaşım biri de bir defa 9 bine paylaşmış. Orada o açıklığı görünce Kadir kardeşim neden? Ya sen ne dişin kaşınıyor? Ben de seni engelleyeceğim. Cüc. Yani içinde hem kardeşim diyor hem kıçı yere yakın hem bir şey var yani adamda. Düz ol düz. Bu ev neyin nesi? Yarın öbür gün bak kimler ölüyor kimler gidiyor. Zannediyor ki ben bu emlak işi olmasa hadi geç oraya geç. Zannediyor ki bu emlak işi olmasa ben aç kalacağım. Ben evlendiğim zaman bana dedilerse açsın senin neyin var sana niye kız veririm? Yok benim yüreğim var. Yani seferberlik olsa ben en azından hani dünyanın en iğrenç şeyi hırsızlıkla bende o yürek var ya alırım. Yani hani biz de canlı düşünen başka yaratıklarız ya. Biz de düşünen. O yüzden kardeşim ya adamın yüreği olsa sermayesi vardı. Sağlığı da olduktan sonra. Bu da teras. Bu edebiyatı yapmam lazım. Biraz geri git. Tam kadrajını al Can. Evet. Burası da teras. Burası da ayrı bir alan arkadaşlar. Ayrı bir kullanım alanı. Ve şu tarafı göster sevgili Can. Yo, bu tarafa geç. Bahçeli havuzu göster. Bahçeli havuzu göster. Heh, bu da havuz. Büyük bir havuz. Deniz karşıda. <clears throat> Köşe başı. Aa, orada bir kapı var. O normal giriş kapısı. Burası da havuz vesaire. Burası da teras. Ve gel babacığım. Gel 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 gel. Şimdi biz ya beni ne kadar arıyorlar. O yüzden yani ben pandomimalık tek kişilik stand-up yapıp insanlara şirinlik yapıp yapmam. O işi yapanlara da saygı duyarım. Ama biz yani öyle çok ağır babayım, takılırım, o tipleri de sevmem ama ben yapamam yani. O yüzden belki işim olsaydı bunu yapmazdım. Çaresizlikten alo malo diyor, dağ taş karıştırıyoruz. Durum bu sevgili arkadaşlar. Gelirseniz ev burada. Bu evi alırsanız olur, almazsanız bir çay içer gidersiniz. Mesele bu. Evin dışı da bu sevgili arkadaşlar. Genç, dinamik, çalışkan insanları alkış tutuyoruz. İçi dışı bir olan insanlara can kurban. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Köşe başı 380 metre arsası var. Böyle bir gel, böyle bir gel evi bir öpelim. O köşeden de bileğini kaldır böyle bahçe mahçeyi bir daha öpersin. Biz nereden hitap etmiştik bu evi? Heh.
Biz evi bu terastan size arz etmeye çalıştık. Bu terastan arz etmeye çalıştık. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani fazla bilgi kafa kırmaz. Gösteriyor mu çatı matıyı? Heh. Bakayım nasıl çıkıyor. Ho ho. Ev bu arkadaşlar. Taş duvarlarda göster. Taş duvarlar yordu beni. Ha, taş duvarlarda mahkem yapılmış. Evi iyi gösterdik mi? Ev bu arkadaşlar. Daha ne yapalım? Çok konuştuysak bağışlayın bizi, saygılar, hürmetler. İyi günler, iyi günler.